Toros 07, Toros 07. Burası EGDS merkez. Rıhtım 6'yı kontrol edin.
Temiz sudan bağlantı suyunun kirli suya dönüşmüş halini göreceğiz şimdi. Renk değişimini görüyorsunuz burada.
Bütün gemilerin dikkatine, bütün gemilerin dikkatine, bütün gemilerin dikkatine. Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi Elektronik Gemi Denetleme Merkezi. Ben Muhittin Böcek. Bugün denizlerimizi korumak ve gemi kaynaklı kirliliğin denetlenmesi amacıyla kurduğumuz Elektronik Gemi Denetleme Merkezimizi hizmete alıyoruz. Antalya'mıza hayırlı olsun tüm deniz severlere.
Sıçan Adası batısında şüpheli bir durum tespit ettik. İntikal edin.
Doğru geliyor. Zoomlayabilir, yaklaştırabilir. Gemiye doğru yaklaştıralım örneğin. 3 kilometreye kadar çok net, yanındaymış gibi görüntü alabiliyoruz. Daha ötesini de görüyor ama.
Mavi Akdeniz, EGDS Merkez. Sıçan Adası batısında anlaşıldı, tamam.